Leyla ile Mecnun yeniden başladı. Leyla ile Mecnun oyuncuları kim, konusu ne? İşte gerçek isimleri. Türk dizi tarihinin fenomen dizilerinden Leyla ile Mecnun sekiz yıl aradan sonra yeniden yayınlanmaya başladı. Yayınlandığı süre boyunca ve sonrasında geniş kitleler tarafından izlenen Leyla ile Mecnun dizisi dijital yayın platformu Exxen'de bu gece ilk bölümüyle seyirci karşısına çıktı. Bir Eflatun film projesi olarak iki bin on bir ila iki bin on üç yılları arasında T R T bir ekranlarında yayınlanan Leyla ile Mecnun sekiz yıl aradan sonra geri döndü. Yeni sezonuyla Exxen'de yayınlanan dizinin senaryosu ilk üç sezonunda olduğu gibi yine Burak Aksak'a ait. Dizinin yönetmenliğini yine Onur Ünlü yapıyor. Leyla ile Mecnun yeni sezon konusu ne? Kendi çölünde kaybolan Mecnun sekiz yılın ardından mahalleye döner. Fakat mahalle artık eskisi gibi değildir. Sadece mahalle değildir değişen, evinde bile tanıdık yüzler yoktur artık ve eğer bir şeyler yapmazsa ellerinden gidecektir evleri de. Bu kez, ben bu oyunu kurarım, diye yolun çıkan Mecnun mahalleyi bir araya getirmek için elinden geleni yapar. Bilmediği bir şey vardır, bu mücadele onu Leyla ile ortak kaderinin ortasına bırakır. Leyla ile Mecnun oyuncuları kim? Ali Atay, Mecnun Serkan Keskin, İsmail Abi Ahmet Mümtaz Taylan, İskender Osman Sonant Yavuz Cengiz Bozkurt, Erdal Bakkal Köksal Engür, Sakallı Dede Deniz Işın, Yeni Leyla. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.